Merhaba Serdar Hocam.
Merhaba.
Sizi bir tanımak istiyoruz. Serdar Tütün kimdir?
Ya tabii ki birçok tanımım var ama mesleki açıdan kendimi tanımlamam gerekirse bir tiyatro sanatçısıyım. Onun haricinde bir tiyatro eğitmeniyim. Yaratıcı drama eğitmeniyim, bir edebiyat yazarıyım. Yayınlanmış 5 tane kitabım var. Şu an sayısını çok hatırlayamadığım çocuk oyunlarım var. 8 tane kadar da büyük oyunum var. Bunlar çoğu sahnelenmiş oyunlar. Bunun dışında da ne yapıyorum? Yani geneli itibariyle kendimi bir eğitmen olarak tanımlayabilirim. 2002-2006 yılları arasında Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde hem dramatik yazarlık eğitimi aldım hem oyunculuk eğitimi aldım. Daha sonrasında yaratıcı drama eğitmenliği İstanbul Üniversitesi'nde bunun eğitmenliğini aldım, eğitimini. Tiyatro eğitmenlik lisansı yaptım. Onun dışında da psikolojiyle yakından ilgileniyorum. Psikoterapistim ve devam eden psikoloji eğitimlerim var. Son yıllarda ağırlıklı olarak çocuk temalı çalışmalara yoğunlaştım diyebilirim.
Teşekkür ederiz. Bayağı <laughs> geniş bir kapsamınız var hocam.
Yani
Size sormak istediğim ilk soru, Fast Tiyatro nedir?
Fast Tiyatro şöyle bir şey. Fast Tiyatro hem tiyatroyu kullanan hem yaratıcı drama alanını kullanan hem P4C tekniklerini kullanan ki son birkaç yıldır da yani P4C eğitmenlik seminerlerine, kurslarına katıldım. Bu alanda da bir eğitmenlik hüviyetim var. İnteraktif tiyatro denilen seyircinin oyuna dahil olmasını öne çıkartan bir teknik. Bunlar hepsinin harmanlandığı, yani hepsinden faydalanan yeni bir tür diyebiliriz. Yani normal bir çocuk oyunu değil. Oyuncular burada sadece tek bir oyuncu var, bir lider var. O genellikle yaratıcı drama eğitmeni oluyor ya öğretmen oluyor ya da bu iş için geliştirilmiş bir lider öğrenci oluyor. Oyunu anlatan, oyunu organize eden, oyunun tüm omurgasını üstünde taşıyan kişi bu. Çocuğu alıyor, sahneye çıkartıyor. Aslında biz tüm çocukları sahneye çıkartıyoruz. Lider oyunu anlatmaya başlıyor ve sonrasında karakterlerin sırası geldiğinde hop birisini kaldırıyor. Sen şusun, sen busun diyor. Hemen onu oyuna dahil ediyor. Hemen onun repliklerini veriyor. Yani hiçbir ön hazırlık olmadan hemen oyun dönmeye başlıyor. Doğaçlama bir şekilde. Fast tiyatro yani hızlı tiyatro denilmesinin aslındaki yani en önemli unsuru bu. Biz bir hikaye anlatmıyoruz. Biz bir hikayeyi hemen anında oynuyoruz.
Yani çocuğu en etkin kılabildiğimiz, çocukların en eğlenebildiği ve bilginin en hızlı dönebildiği benim 2-3 yıllık drama çalışmalarından çıkarılmış bir sentez bu. Öyle diyebilirim.
Biraz önce bahsettiğiniz yaratıcı drama ve P4C'nin açılımı, açıklaması nedir?
Şimdi yaratıcı drama tiyatro eğitimi gibi algılanıyor ama tiyatro eğitimi bir sanat eğitimidir. Yaratıcı drama tamamen bambaşka disiplin içeren bir eğitim modelidir. Bir gelişim psikolojisi içerisinde aslında bir derstir bu. Ama milli eğitimde bunun çok fazla bir karşılığı yoktur. Yani bir zorunlu ders hüviyetine girememiştir. Resim sanata girmiştir, müzik girmiştir. Ama yaratıcı drama girememiştir. Ki benim okul öncesi ve ilkokul çağında en önemsediğim dersler müziktir, resimdir, danstır, beden eğitimidir ve yaratıcı drama eğitimidir. Yaratıcı drama eğitiminin böyle bir kazandırma durumu daha olmadı. Ama yaratıcı drama eğitimi çocukların gelişimi noktasında eğitim öğretim süreci diyoruz. Öğretim işte matematiktir, alfabedir. Hani işin bu kısmıdır. Ama eğitim kısmında çok çok önemli bir katkısı olan bir alan ve bunu maalesef sadece özel okullarda, devlet okulları da kulüp olarak yapıyor. Ben 2-3 yıldır örgün öğretimde öğretmenlik yapmaktayım. Hani keşke daha çok olsa dediğimiz bir alan. P4C'de çocuklarla felsefe diye bir tekniktir bu. Çocuklar için seçilmiş değerler sistemine uygun hikayeler vardır. Bu hikayeleri nasıl incelememiz gerekiyor? Aslında bunu anlatan bir teknik bu. Ya benim çok keyifli bulduğum bir alan ama çocuklar şimdi burada bir hikaye anlatma, anlatıcı çocuklar da dinleyici durumuna düştüğünde burada hız düşüyor ve çocuklarda motivasyon problemi çok fazla oluşuyor ve bundan dolayı ben çocukları hemen oyuna dahil ediyorum. Mesela durmamız gerekiyorsa oyunu hemen durduruyoruz. Şu an nasıl bir tercihte bulunmalıyız? Şu an yapılan şey doğru mu, yanlış mı? Diyerek oyunu hemen durdurabiliyoruz da oyun içinde de müdahale edebiliyoruz. Ama oyun sonunda muhakkak 5 dakika, 10 dakika bu oyundan çıkarılması gereken değerler nelerdir? Bunları da konuşuyoruz. Yani bunu da P4C tekniğiyle yapıyoruz. Hani bunun içinde hem tiyatro, hem yaratıcı drama, hem P4C, hani tüm neyden yararlanabiliyorsa bu alanda bunların hepsinden yararlanmaya çalışan, bunları harman yapan, sıfırdan bir yaratım değil ama her şeyi içine koyduğu için de bambaşka bir tiyatro yöntemi bu.
Peki bu bir oyun modeli.
Hı hı.
Bu oyun modelinin öğrencilere, çocuklara kattığı şeyler nelerdir size bakış açınıza göre?
Kattığı şey ilk öncelikle özgüven. Çünkü çocuklar hemen sahneye çıkıyorlar. Tiyatro çalışmasında bir metin ezberlenir. Bu biraz çocuğu gerer. Yani bu metindeki sözü söyledim mi, söylemedim mi, şu an burada bunu yapmam gerekiyordu. Tiyatro çok kurallı bir şey. Burada biz doğaçlama, improvize üzerinden yürüdüğümüz için çocuk hemen hızlı bir şekilde sorun çözme, ana hakim olabilme, kendini ifade edebilme, farkındalık, bu değerleri istemsiz bir şekilde akışın içerisinde kazanıyor. Kazanmak zorunda çünkü. Ana hemen hükmetmek zorunda. Bu anlamda çok ciddi bir katkıları var. Bir hikayeyi anlamak, bir hikayeyi kurgulamak, bir hikayeyi organize etmek. Aslında benim derslerde yapmaya çalıştığım şey lider öğrenci kazanabilmek. Bir hikaye anlatacak, kurgulayacak, arkadaşlarını organize edecek, hikaye gerektiği yerde anlatarak tamamlayacak, hikayeden ders çıkaracak, hemen bir tartışma konusu açacak. Lider öğrenciler kazanabilmek. Yani bu derslerden faydasını alabilmiş bir çocuk bir kere kesinlikle özgüvenini, farkındalığını, bir hikayeyi anlayabilmeyi, bir hikayeyi inceleyebilmeyi, değerler sistemini çıkarabilmeyi, bunları çok net bir şekilde yapabilir. Ki yani son tahlilde söylenmesi gereken şey şu: bu dersleri aslında bu bir oyun modeli ama bunu bir ders olarak da uyguladığımızda görüyoruz ki çocukların çok daha pozitif, hem değerler sistemi gelişmiş hem ifade sistemi gelişmiş bireyler haline döndüğünü çok net bir şekilde görüyoruz.
Kompleks bir sistem esasında.
Evet, evet. Yani çocuğun kişisel gelişimini aslında, yani çocuk kişisel gelişimi adına son derece aktif, yoğun bir alan bu.
Çok teşekkür ederim Serdar Hocam, verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Sağ olun. Görüşmek üzere.